Ruhumuz düşüncelerimizin rengiyle boyanır. İlgisizlik ile kararır. Çiçekler de öyle. Çoğu insan kalbinin sesini dinlemeden önsezi yani aklının kurbanı olur. Görünüşün arkasında oysa sessiz bir nehir akar insanın içinde. Bazı yaraları, acıları duymak lazım. Duru bir zihin gün ışığından daha aydınlıktır. Ruhu özgür olanın sevgisi de kanatları da gölgesinden büyük olur. Geçici körlük yaratan şey ön yargılardır. Uyandığında hiçbir şeyin değişmediğini gören gerçek insanlar çok azdır. Ve yedi duyu farklı zamanlarda olgunlaşır. Üstünlük sadece güzel duyguları olan bir yüreğin yüreğini sarmaktır. Tecrübe kırılgan yaşamı bir bütün olarak görmüş olmaktır. Büyüklük sevgiden gelir. Aşkla bir olur. Zirvelerde nefes almak zordur. Çünkü fiziksel olarak hissettiğin yükseklik onunla ne yapacağını bilmiyorsan senin için derin ve boğucu olabilir. Kimi sevdiğini bilmek lazımdır. Dikkat etmek. Çoğu zaman insanlar bilgiyi biliyormuş hissine kapılır. Bunun sebebi enlem ve boylam olarak boyutsal bir varlık olduğundan kaynaklıdır. Kendi içinde gezgin bir evren gibidir insan. Onu tatmak lazım. Anlamak. Soyut yaşamak hayatın dengesini bozar çünkü. Saniselik hafıza. Düşündüğün kadar küçük bir an gibi önemsiz değildir. Kayıt dışı bir hafızadır aşk. Neden sevdiğimizi bir gün ortaya çıkarır. Yaşamak lazım. Hayatı hayat yapan şeyler de işte budur. Unutmanın bazen mükafat olması mantıklı oluşundan ileridedir. Çok ileride. Çünkü bazı insanlar unutulmayı hak eder. En yakıcı şey de işte tam da budur. Birinin kalbinde baş köşede bir yerin varsa değerini bilmek lazımdır bazı şeylerin. Hatta bana mantıklı mantıklı konuşma, beni sev demiş bir şair. Biliyor muydun?